Merhaba First Blood severler, ben Alperen.
Ben de Efe.
Bugün arkadaşlar M4A4 Asker Ruhu ve C275'i tanıtacağız.
Ya burada mı bekleyeceğiz? Abi.
Oyun biraz laglı arkadaşlar. Arada bir kastığı için.
Abi. Bir ses duyuyorum yürüme.
Gördüğünüz gibi arada azıcık kastığı için arkadaşlar bazı kesimleri yapamayacağım.
Geliyor.
Güzel.
Kestim.
Ah be, bu da olmadı. Neyse işte 6 saniye kalmış. Olsun. Bu videodan önce arkadaşlar internetim, hani bu şu anki bulunduğum evdeki internet biraz daha iyi. Kendi evimde arkadaşlar o kadar laglıydı ki arkadaşlar. Hani şuradan şu bakın. Neyse bu iyi, en azından daha az lag var. Neyse M4A4 Asker Ruhu arkadaşlar Matrix'in kafasını 19 vuruşta alıyor. Vücudunu 41 vuruşta alıyor. Yani bu yaklaşık 2.5 şarjöre denk geliyor. Vücudu 41 vuruşta, kafayı 19 vuruşta alıyor. C275 vücuttan arkadaşlar 3 şarjör de alıyor Matrix'in. Kafadan ise arkadaşlar 2 şarjör de alıyor. Ve ilk hani bakın şu an sıktım. Bakın normalde şu üst kısmı çeker hani ama ilk değiştirmesi o şarjörü değiştirmiyor arkadaşlar. İkincisinde şu üst tarafı çekiyor bakın. Yani ilk şarjörü değiştirdiğinizde daha şanslısınız çünkü daha hızlı değiştiriyor. Bu da böyle arkadaşlar. Aa, mermim bitti, kesmeye atladık da. Lan sıkma işte, havada kesecektim. Neyse işte en azından burada biraz daha lag az. O yüzden daha rahat oynuyorum. Şu arkadaşımızı keselim. Güzel.
Arkası dönüktü.
Tamam işte, ne fark eder, kestik sonuçta.
Adam duymadı bile.
Dikkatli olmak lazım. Hafif bende de lag olduğu için daha çok dikkatli olmam lazım. Bıçağı galiba arkadaşlar Matrix'in kafasına 9 vuruşta.
Öyle gidersen olur yani.
Bir kulaklığım sende olduğu için böyle.
Ama önüme bakacaksın. Neye yan yan gidiyorsun?
Arka tarafından gelirsen olacak.
Gelmez, duyarız.
İşte kulaklık bu yüzden var.
Ben duyuyorum mesela her şeyi.
Sen duyuyorsun o taraftan gelen sesleri. Neyse şu konuyu kapat.
Öldü ya.
Bir adam kaldı alamıyor. C275'in 62 altına 7 günlük alıyorsun. Hemen vuralım şöyle. Güzel. Lag olmasa çok güzel olacak ya.
Çok lag var ya.
M4A4 asker ruhunun bir günü kaldığı için arkadaşlar laglı olduğu halde çekeceğim.
Sizin evde de laglı. Niye çekiyorsun orada da?
Çok gereksiz bir soru bu.
Burası bildiğin şey olmuş.
Öldürmeyin şunu ya. Şu C vasatı da alın. Abi de tutturabilsek mermiyi. Sekme oranı var. Atlayacak işte geri zekalı. Çok güzel. Hızını da kullanmıştı. Ya Allah aşkına lag girme ya.
Dikkat. Yanında birisi mi?
Heh, bütün mutantlar toplandı.
Arkamdan geliyor olabilir.
Güzel, çok güzel. Mutant cephanesi geldi. Cephanesi.
Yanından mutant geliyor.
Farkındayım, bu taraftan da mutant geliyor işte.
Oha, her yerden geliyor.
Tutma lan.
Geliyor geliyor geliyor. Her yer mutant oldu.
Mutanttan mı kaçıyorum, can mı çekiyorum belli değil ya.
İşte
Geberin lan. Tarayan tarayana.
yüksek bir yere çıkman lazım.
Oha.
Bütün ordu bize geliyor ya.
Ha gel gel. Oh, heyecanlandım. Hayatta kalma çabası.
Kaç saat?
Hala hayattayım.
Bir dakika kalmış. Dikkat et, arkandan geliyor.
Arkamdan şuradan uçarak gelenler baba baba nasıl geliyorlar.
Bak geldim.
Neyse ki asker ruhu verilen zararı arttırıyor da aldığım hasar yarı yarıya azalıyor.
O geliyor. Ve öldük. Ölmedik. Ve öldük. Ölmedik.
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Ama şimdi öleceğiz.
Gel artık.
Ölmedik. Öldük. Ölmedik.
Hala hayattayım.
Yanında mutant olabilir mi?
Tabi olabilir.
O zaman baksana.
Mutantlar her yerde. Güzel, arkamızdaki lan tek yedi lan.
Silahın güçlü yani, öyle küçük bir silah değil.
Artık güçlü olsun. Hele video sırasında normalde oynadığımdan 2 kat daha iyi oynuyorum. Hemen
Bazıları videoda da 2 kat daha kötü oynuyor. Değil mi?
şöyle iyice kontrol edelim. Aha!
12 oldu, 12 oldu, 12 ölmeden şey yapma. Kesin.
Lan kesemediysek öldürün arkadaşlar.
Gırtlak.
Oh! O bir dakika hayatta kaldım.
Tebrik ederim seni. Hatta 1 dakika bile değil, 7 dakika.
<laughs> 3 dakika.
Burada al.
<laughs> Chat'e bakın arkadaşlar. <laughs> Bir de boş verdi ya.
Dikkat et. Dikkat bozma.
Yemin ediyorum bir an öleceğim diye korktum da gerçekten arkadaşlar C 275 çok güzel bir silah arkadaşlar. Bu da mutantlara verilen hasar arttırıyor. Ya arkamdan geldiler ya.
Ben gördüm ki onu. Sen niye gördün?
Madem gördün niye demiyorsun?
Belki sen görmüşsündür, kaçıyorsun diye arkanı dönmüşsündür diye söylemedim.
İte bak, beni şey yaptı, oyundan çıktı ya.
Sen de çık.
Ben niye çıkayım?
Bir şey olmaz. Ban yemezsin değil mi? O zaman çık. Başka haritaya gir.
Sebep ne, güzel birinciyim lan bu arada.
Ama mutant oldum.
Arkadaşlar isterseniz bir video durduralım, insan olalım, geri dönelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizin için bir saniye, biz 1 dakika ile 9 saniye bekledik.
Bekleme. İnsanları öldürdük ve kahraman öldürdük. Değil mi?
Sonuçta bekledim mi?
Evet. Niye direkt mutant oldu ki?
Siktir lan, beni şimdi de mutant yapamazsınız. Vasat arkandalar.
Oha. 3 tane geliyor.
Baba baba gel gel gel. Mermi bitti lan. Sen bana öl ya, yabancıya gitme. Güzel, şurada kimse. <gasps> Gelme lan. Sizin mallıklarınız yüzünden zaten mutant oluyoruz. Adam sniper kullanıyor. Şurada AFK duran adamı kafa atamıyor arkadaşlar ya. Lan adam orada AFK vursan gebereceksen niye vuramıyorsun? Bu arkadaşımızda da asker ruhu var.
İşte şanslıyız.
Anne bende de var. Aa, bende C 275 de var. Sırf bir hatası yüzünden arkadaşlar mutant oluyoruz ya. Hele antik kalıntılarda hepimizin derdi olan kafeste demirliklere yaklaşıp bıçak atmaya çalışan arkadaşlar.
Onlar hepsi gerizekalı.
Çok bıçak atmayı çok istiyor ya. Demirliklere yapışıp resmen bıçak atmaya çalışıyor ya.
Ama sen vur kaç yapıyorsun.
Ben vurkaç yapmıyorum. Belirli bir mesafeden bıçak atıyorum. Zaten 3 blokluk bıçak atabilme özelliği var. 3 blok dediğim şu 1, şu 2, şu 3. Ana shift'teymiş lan.
Ya böyle beklersek de şimdi aşağı inersem lag yüzünden mutant oluyorum.
Ne beklersek ne olacak?
Aha.
Geliyor.
Gele gele Matrix geldi. Zaten ben onun üstüne gidene kadar o geberir.
Ah, geberdi be.
Bir dakika, ya burada ya bu. Aa bak arkamızda doğdu işte. Şu arkadaşı arkadan bir keselim.
Ama facecam'da ben gözüküyor muyum?
Çok güzel. <laughs> Çok güzel arkaladık.
Düşünce canın gidiyordu değil mi?
Evet. İyi ki de buraya gelmişim. Gelmesem şu an Matrix beni mutantlamıştı.
Oha.
Lan gel gel gel.
Dibimde niye bekliyor?
Ha, çıkacağını mı zannediyorsun lan it.
Çak.
Gelme! Ya yemin ediyorum arkalanmaktan sıkıldım ya. Neyse Matrix'i kestik. <laughs> Matrix'i bile kesmek iyidir ya.
Neyse zaten dakika az kalmış, 13 saniye.
15 saniye. Aa, 11. Neyse işte arkadaşlar aşırı güçlü ya. Neyse ilkinde vuramaması iyi oldu.
Ama ilk hayatta kaldın sen ilk maçta.
Ya en önemlisi şuydu. Ben Matrix'i kestim mi kestim. En önemlisi o.
Evet.
En güçlü mutantı kesmiş oldum sonuçta.
Tebrik ederim.
Ya niye insan kahraman oldunuz ya? 45 saniye ekliyor arkadaşlar. 45 saniye ekleyince tabii şimdi bekleme süremiz daha uzun. Neyse izle işte. Adı hoş olmayan bir arkadaşı izledik.
Enes 344
Bire düştü. Bir arkadaşımız kaldı. Alın şunu da. 5 saniye beklemedik sonuçta. Çok güzel.
ve 0 saniye. Ya mutant başladık. Değil mi?
Yo.
Niye mutant olduk ilk?
O mutant değildi. Birini izliyorduk. Neyse.
Rastgele seçiyor değil mi mutant insanlar?
Mutant bombası atıyor da biz göremiyoruz nerede olduğunu. Görsek çünkü herkes kaçar. Hep yanımdakiler olur. Yap onları mutant. Ha, bir tane AFK var aralarında. Gidip şu AFK'yı keseyim hemen. Vasatın arkasında. Evet, üçü de mutant oldu. Ben kurtuldum. Şimdi tarayın.
Oha oha, tara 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 geliyorlar. Böyle bu silah olmasaydı biz yanmıştık.
Aba baba şerefsize bak, arkadan geliyor.
Abi arkana bak.
Ha siktir.
Arka.
Abi arkadan geldi ya.
Ben dedim arka, ben arka dedim.
Neyse arkadaşlar videoyu durduralım. Videoyu durduralım. İnsan olduğumuza devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Elbette geldi.
3 tane.
Kara Cehennem arkadaşımızda da aynı sorun varmış. Neden bu kadar kasıyor dedim. Ya şimdi inmeyin, tepemdeki mutant olacak. Aa olmadı. Normalde hep olur. Lan Allah'ın botu. Çeki git. İte bak ya. Siktir git. İt. Sanki oynamayı biliyor bir de şey tutuyor. Tara tara tara. Nereye? Nereye? Tam şu anda kesimlik arkadaşlar. Lan bir açıl, keseceğiz. Lan bir çekil pezevenk. Şeker patlayıcımızı da atalım.
Öyle mi?
Ey.
Öyle.
Oyundan mı çıktı ya?
Arka. Abi oraya gitsene.
Kürk giyimi. Kürk giyimi.
Bak orada.
Söyleyemedim ya. Kürk giymiş sanki üstüne. Aha. Allah'ın iti kase atma lan bu.
Yanında mutant var.
3000 canlı mutant arkadaşlar kafasına tek atıyor bu dipçikle. Güzel. Ya öldü ya. Aha.
Dikkat.
Abi aynı lag bana da girdi. Bu nedir ya?
Neyse.
Hatta bir de bağlantı koptu.
Az sorun kalmadı.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Sırf sizin için neler yapıyorum. Nelere katlanıyorum.
Mesela
Nelere katlanıyorum. Görmüyor musun? Kesim açım. Aa bak adam ne güzel kesiyor direkt. Tabi onda lag olmayınca herkes öyle keser rahat rahat. Ben de 22 pingli arkadaşlar, inanılmaz bir lag var. Dediğim gibi Kara Cehennem arkadaşımızda da aynı arkadaşlar. Bağlantı probleminden dolayı arkadaşlar bir türlü kesim atamıyorum.
FPS'de oynuyoruz ya.
FPS iyi. 44 ping iyidir ama yani 159, 29. Ya kısacası arkadaşlar size iyi video çıkarmak için elimden geleni yapıyorum ama işte oyunun bağlantı problemlerinden dolayı arkadaşlar olmuyor. Yok edici tanıtımında görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hiçbir şekilde ping yoktu veya lag yoktu.
Sen niye hiç LoL videosu çekmiyorsun?
Böyle sildim.
Niye?
Yer kaplıyor. Neyse bu konuyu kapat hele. O yüzden yok edici de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir kritik lag bile yok.
Yanında şey vardı.
Yanımda insan. Ah, bizi de Matrix yaptı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Bana Matrix'te oyna.
Matrix olmaz işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İleride daha değişik videolar çekmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.